Evet, tiroid bezine geçtik. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu. Vücudun enerji üretimi ile ilgili metabolizmasını düzenlemektedir. Yani hücrelerin kullanacağı oksijen miktarını belirler. Hücrelere tiroksin hormonu ilave edildiğinde oksijen tüketimi ve enerji üretimi artar. Tiroksin yetersizliğinde kandaki besinler yeterli olarak kullanılamadığı için vücut tarafından depo edilir ve sonuçta şişmanlık ortaya çıkar. Metabolizma hızı düştüğü zaman tiroksin salgılanması lazım. Çünkü enerji tüketimini, üretimini arttırmamız gerek metabolizma hızını yükseltmek için. Metabolizma hızı düştüğü zaman hipotalamus bunu anlar. Hipofizden TSH salgısı salgılattırır. TSH tiroid bezinden tiroksin salgısını salgılaması için emir verir ve tiroksin salgısı kanda artmaya başlar. Tiroksin salgısı metabolizmayı hızlandırır. Tiroksin hormonu metabolizmayı hızlandırır. Bakın tiroksin hormonu da bütün hücrelere, STH gibi bütün hücrelere etki eden bir hormon. O metabolizma hızlandı diyelim. Peki metabolizması düşmüştü, hızlandırdık ya. Diyelim yeteri kadar işimizi gördü, hızlandı. Artık tekrar normal hızına düşmesi gerek diyelim. Negatif geri bildirimle hipotalamus uyarılır. Hipotalamus hipofizde TSH salgısını azaltırır. TSH salgısı da tiroksinden, tiroid bezinden tiroksin hormonu salgısını azalmasını sağlar ve metabolizması tekrar düşer. Normal seviyesine geri gelir. İşte bu metabolizmanın yükselip alçalması, yükselip alçalması bu belli bir denge içinde sürer gider. Evet, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun az ya da çok salgılanması durumunda bazı rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bunları göreceğiz. Yetişkinlerde tiroid bezinin aşırı çalışması, egzoftalmik guatr dediğimiz iç guatr diğer adı ortaya çıkıyor. İç guatr denmesinin sebebi şu şekilde boğazda şişkinliğe neden olmaması. Yani tiroid bezinin büyümemesi. Burada tiroid bezi çok çalıştığı için çok hormon salgılıyor. Bunun sonucu tiroid bezi normalden fazla tiroksin ürettiği için metabolik işlevler artar. Sonuçta düşünün şimdi. Hücrelerin hızlı çalışıyor. Çok enerji tüketiyor. Bütün besini alıyor, yiyor. Alıyor, enerji elde ediyor. Alıyor, enerji elde ediyor. Dolayısıyla vücut çok çalıştığı için vücut ısısı, kan basıncı yükselecektir. Tabii ki buna bağlı olarak dolaşım ve solunum da hızlanacak. Dolayısıyla çok besini enerjide tükettiğim için kilo kaybı da olacak.
Terleme, vücut ısısı yükseldiği için terleme de artacak vücut ısısını azaltmak için ve birey genellikle sinirli davranışlar gösterecek. Bu hastalarda göz küresi dışarıya doğru fırlamış gibi görülür. Diğer bir hastalık yetişkinlerde bezin az çalışması. Az önce neydi? Bez çok çalışıyordu. Şimdi az çalışacak. Az çalışması halinde vücut ısısı normalin 1-2 derece altına düşer. Şimdi bunların bu yukarıdaki durumun tersi olacaktır. Burada çok çalışınca vücut ısısı yükseliyordu, değil mi? Kan basıncı yükseliyordu. Burada da tam tersi. Vücut ısısı düşecek, kan basıncı düşecek, iştahsızlık görülecek. Vücut şişmanlayıp yağ toplayacak. Çünkü az üretildiği için enerji üretmeyecek. Yani tembelleşecek, hantallaşacak. Enerji üretmediği için tabii ki. Deri kurur, dökülür ve bunun sonucu ortaya çıkan hastalığa miksodem denir. Evet. Çocuk yaşlarda peki tiroid bezi az çalışırsa ne olur? Evet, çocuk yaşlarda biliyorsunuz STH'ın etkisiyle zaten hücreler büyüyüp çoğalıyor. Büyüme, gelişme dönemi, sinir hücreleri olsun bütün hücreler. Bu büyüyüp çoğalma için enerji lazım, değil mi? Yani hücrelerin metabolizmasının artması lazım. Enerji ihtiyacı artıyor zaten. Bundan dolayı tiroid bezinin de çalışması lazım. Eğer çocukta tam bu büyüme döneminde gerekli enerjiyi üretecek, metabolizma hızlandıracak bu mekanizma çalışmazsa tahmin edersiniz ahmaklık, kretenizm denen ahmaklık durumu ortaya çıkar. Bu çocuklarda zeka geriliği, tabii ki cücelik dolayısıyla ve eşey bezlerinin de gelişmediği görülür. Bu da kısırlık. Yetişkinlerde bu hormonun az salgılanması durumu. Şimdi burada yetişkinlerde az salgılanmasını miksodem olarak söylemiştik. Ama bir de yetişkinlerde bu tiroksin hormonunun az salgılanmasının başka bir nedeni var. İyot eksikliğinden. Yani bütün mekanizma normal işliyor. Yani hipotalamus, hipofiz normal uyarıyor. Ama uyarmasına rağmen tiroksin hormonu üretilemiyor. Bunun sebebi iyot eksikliğidir. İyot tiroksin hormonunun yapısında olan bir şeydir. Yani tiroksin hormonu üretmeniz için iyot lazım. Ham maddedir. Tiroksin hormonu bu yüzden az üretiliyor. TSH'ın etkisi tiroid bezi üzerindeki baskısı artar ve sonuçta tiroid bezi fazla genişler, büyür. İşte şurada fotoğraftaki gibi dış guatr dediğimiz olay bu. Burada hani iç guatr demiştik ya, böyle büyümüyor. İşte bu büyüdüğü hali az hormon salgılanması ama iyot eksikliğinden. Şimdi bu durumun sebebi şu arkadaş. Şöyle düşünün.
Tiroid bezi TSH'ın etkisiyle tiroid stimüle hormon, yani tiroidi uyaran hormon geliyor. Tamam diyor, tiroksin hormonu üretiyor, salıyor. Ama iyot eksik olduğu için beklenen kadarını üretemiyor. Yani iyot ne kadar? 5 var, 5 üretiyor ama üretmesi gereken 10. İyot olmadığı için 10'u üretemiyor. Şimdi üretemediği zaman hipotalamus bakıyor kana, Allah Allah, biz yani buna üret dedik, hala hormon az, istediğim seviyeye çıkmadı. Hipofize diyor ki ya şunu uyar bir daha diyor. Hipofiz TSH bir daha salgılıyor. Yani burada kanda TSH miktarı çok oluyor. TSH çok miktarda TSH tiroidi uyarmaya başlıyor. Tiroid de diyor ki ya bu kadar çok ben üretiyorum, atıyorum hormon. Niye bunlar bana sürekli üret diyor. Ben zaten yapıyorum. Deyince şöyle düşündüğünü varsayın. Ha, bu vücut çok büyüdü. Ben ona yetişemiyorum. Yeterli üretimi yapamıyorum. Ben de büyüyeyim. İhtiyaçlarını karşılayacak kadar. Hani iyot eksikliğinden dolayı tiroksin hormonu üretemediğinin farkında değil gibi düşünün. O da karar veriyor. O zaman ben büyüyeyim, fabrikayı büyüteyim diyor. Lan fabrikayı büyütsen ne olacak? Yine fabrikaya gelen iyot 5. 10 gelmiyor ki sen 10 üretesin. Yani böyle düşünürsen bu olayı daha iyi anlarsın. Evet, tiroid bezinin salgıladığı kalsitonini göreceğiz. Ama arkadaşlar dikkat ederseniz burada paratiroid bezini ve parathormonu da yazdık. Evet, parathormonla kalsitonin birbirine zıt çalıştığı için, birbirlerini dengeledikleri için ikisini bir slaytta işleyeceğim. Paratiroid ayrı bir slayt olarak işlemeyeceğim. İlk önce kalsitonin ne iş yaptığına bakalım. Kalsitonin kandaki kalsiyumun kemiklere depo edilmesini sağlayarak ve böbreklerden kalsiyum geri emilimini azaltarak kandaki kalsiyum miktarını düşürür. Evet, kanda kalsiyum çoksa kalsitonin devreye giriyor ve kandaki kalsiyum miktarını azaltmaya çalışıyor. Bunu iki şekilde yapıyor. Bir, kemiklere depo ediyor. İki, böbreklerden atılımını arttırıyor. Bu şekilde kandaki kalsiyum seviyesini düşürüyor. Peki kalsitonin parathormonla birlikte kandaki kalsiyum miktarını ayarlar. Evet, söylemiştik. Peki kanda nedir normali bunun? Kan plazmasında normal kalsiyum miktarı 100 mililitrede 10 miligram olması lazım. Kalp, iskelet, kalp ve iskelet kasları ve sinirlerin fonksiyonu için bu miktarın korunması gerekiyor. Tamam. Parathormon ne iş yapar? Kalsitonin tersi demiştik.
Kalsitonin neydi? Kandaki kalsiyumu kemiğe depo ediyordu. Parathormon ise kalsiyum miktarı azaldığı zaman devreye girer. Dolayısıyla biz ne yapmıştık? Kemiklere depo etmiştik. O zaman kanda miktarı azalınca kemiklerden alabiliriz. Depodan kullanabiliriz. Evet, parathormon da bunu yapar. Kemiklerden kana kalsiyum geçişini sağlayarak arttırmaya çalışır. Başka böbreklerden geri emilimini sağlar. Hatırlarsanız fazla olduğunda böbreklerden atımı artıyordu. Şimdi geri emilimini artacağız. Ve bağırsaklardan da kalsiyum emilimini arttırırız. Evet, bu bağırsaklardan kalsiyum emilimi D vitamini oluyor. Parathormon D vitamini ile de alakalı bir durumu var. Böylece kandaki kalsiyum düzeyi yükseltir. Demek ki parathormon kalsiyum düştüğü zaman yükseltir. Kalsitonin kandaki kalsiyum arttığı zaman kalsiyum miktarını düşürür. Peki bunları anladık. Şimdi sorunlara gelelim. Parathormonun az salgılanması. Hemen düşünüyorum. Parathormon ne zaman salgılanırdı? Kandaki kalsiyum miktarı az olduğu zaman. Parathormon az salgılanırsa kandaki kalsiyum miktarı yükselemeyecek. Düşük kalacak. Bunu düşünün. Kandaki kalsiyum miktarı düşük olursa bu kalsiyumdan kimler faydalanıyordu? Kaslar, sinirler. Kaslar ihtiyacı olan kalsiyumu yeteri kadar alamaz. Bu durum sonucunda düzensiz kas kasılmaları, tetani dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Fazla salgılanması, parathormonun fazla salgılanması. Fazla salgılandığı zaman kandaki kalsiyum seviyesini arttıracak ya, fazla salgılanırsa fazla arttıracak. Yani normal düzeyinden daha fazla kalsiyum olmasına neden olacak. Peki biz bu kalsiyumu arttırırken fazla salgılarsak, yani kemikten fazla kalsiyum almış olacağız. Bakın burada yazıyordu. Kana kemiklerden kalsiyum geçişini sağlıyordu. Çok fazla salgılanması çok fazla kemikten kalsiyum alması anlamına gelir. Bu da kemikleri zayıflatacaktır. Kemikleri biliyorsunuz kalsiyum, magnezyum, fosfat bunlar kemiğin sertleşmesini sağlıyordu. Evet, kalsiyumun çoğu idrara geçer ve orada fosfat iyonları ile birleşerek böbrek taşlarını oluşturur. Evet, şimdi fazla kanda fazla salgılandığı için kalsiyum seviyesi fazla olacak ya, o yüzden biliyorsunuz şurada kalsitoninin yaptığı da böbreklerden kalsiyum emilimini azaltıp atımını arttırıyordu. İşte bu kalsiyumun aşırı atılması oradaki fosfatla da birleştiği zaman idrarda böbrek taşlarını oluşturacakmış. Anladık sanıyorsam.
Evet, şimdi bu kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesini animasyonda görelim. Basalım. Evet, bakın kalsiyum kanda normal düzeyinden fazla. Hemen ne yaptı? Tiroid bezi uyarıldı. Kalsitonin salgılandı. Ve kalsitonin fazlasını ne yaptı? Kemiğe depoladı ve bunu normal seviyeye çekti. Kalsiyum seviyesini düşürdü. Ne yaparak? Kemikte depolayarak. Peki kalsiyum kanda az olursa paratiroid bezi uyarılıyor. Parathormon salgılanıyor. Parathormon kemikten kalsiyum alıyor, kana veriyor ve kalsiyum miktarını arttırıp normal seviyesine getiriyor. Sanırsam şimdi daha iyi anladık.